Merhaba arkadaşlar, İğne Sepetim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz motifimizin tohum kısmını çalışacağız arkadaşlar. Tohumumuz bu şekilde. Sayfamda farklı tohum yapılışı da var arkadaşlar. Merak edenleriniz onlara da bakabilir. Hep birlikte yapımına geçelim arkadaşlar. Tohumumuz için arkadaşlar elimize sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamın içine düğümümü atıyorum ve sıkıyorum. Daha sonra arkadaşlar sihirli halkamızın içine 8 tane zürafa ya da pırpır da diyebilirsiniz. 8 tane zürafayla başlıyorum. 8 zürafamı yaptım arkadaşlar. Bu defa sihirli halkamı sıkacağım. Buradaki kısa ipimi çekerek yapıyorum halkamı oluşturmak için. Bu şekilde bir halkamız oldu. Yapmış olduğumuz ilk zürafamızı arkadaşlar batıp buraya düğüm atacağım.
Burada arkadaşlar benim ilk yaptığım zürafa. İçine batıyorum. Buraya 0 geçiyorum arkadaşlar ve buraya düğüm atıyorum. Düğümümüzü iyice sıkalım arkadaşlar. Boş kalmasın kenarı. Ve her bir zürafaya bir kez batacak şekilde batıp zürafalarımı oluşturuyorum. Aynı motifimizde yaptığımız yöntem arkadaşlar. Motifimizde de aynı bu yöntemi kullanıyorduk. Bu defa gözleri arkadaşlar büyük değil, küçük yapıyoruz. Bunu boru şekli verip tohumumuzu oluşturmak için yapacağım arkadaşlar. Toplamda 6 sıra yapıyorum ben. Benim daha ilk sıram oluyor. Son zürafamızı arkadaşlar tekrar içinden geçiyorum ve buraya zürafamı yaptım. Bu şekilde arkadaşlar hemen halkamı şöyle iki kat yapıyorum ve tekrar her bir zürafadan bir kez geçecek şekilde zürafamı oluşturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar etrafında dönerek toplamda 6 tane ya 6 sıra yaptıktan sonra yani boru şeklini vereceğiz arkadaşlar. Yaptıktan sonra geliyorum ben.
Üçüncü sıramız arkadaşlar bu şekilde yavaş yavaş borumuz şekil almaya başlıyor. Ben 6'ya kadar tamamlayıp arkadaşlar arka planda tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde 6 sıramı oluşturdum. Sıramı anlamak için şöyle bir yöntem kullanıyorum. Size de göstereyim. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki düğümlerimiz 6 olduğunda sıramızı da tamamlamış oluyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üstlerde kalan bu zürafalarımızdan her birine bir kere batacak şekilde içten dışarıya doğru, her zürafaya içten dışarıya doğru arkadaşlar ipimden iğnemden geçirerek oradan geçiyorum arkadaşlar. Tekrar bakın, her bir zürafadan bir kere geçecek şekilde bu işlemi yapıyoruz. En başa gelene kadar bunu devam ediyoruz. Son bu zaten en baştakiydi. Daha sonra arkadaşlar bu geçtiğimiz ipi çekerek üstten büzüyoruz arkadaşlar. Çekince arkadaşlar zaten büzülür. Bakın gördüğünüz gibi borumuz kapandı. Bu şekilde bir şekil oldu. Daha sonra elimizle arkadaşlar borumuza şekil vereceğiz. Hem alttan hem üstten bastırarak parmağımızla borumuzu bükeceğiz arkadaşlar. Yassılaştıracağız açıkçası. Şöyle yaptıktan sonra, emin olduktan sonra, şekil aldığından emin olduktan sonra bu görmüş olduğunuz içine doğru tekrar batıyoruz. Motifimizin şu şekilde. Daha sonra arkada kalan ipimle tam ortasından geçtiğim ipi de düğüm atarak bağlıyorum. Kısa ipimi kesiyorum arkadaşlar. Tohumumuz son olarak bu şekilde. Motifimize nasıl diktiğimi göstereceğim. Motifimizin arkadaşlar tam orta kısmına iğnemi geçiyorum.
Bakın çok güzel oldu gerçekten. Daha sonra arkadaşlar arkadan öne doğru motifimizde herhangi bir yerden batırıp öne doğru tohumumuzdan da geçerek burayı sağlamlaştırmaya çalışıyorum. İstediğiniz yerden batabilirsiniz arkadaşlar. Zaten motifimizi yazmamıza da diktiğimizde tekrar tohumların içinden de geçeceğimiz için motifimiz daha sağlam olacaktır. Ben dikmek için de arkadaşlar sarı ipimi biraz uzun tutuyorum. Dikince de sarı ipimle dikiyorum. Daha da düzgün, daha da sıkı oluyor daha doğrusu motiflerimiz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar arkayı düğümlemedim çünkü yazmamı dikeceğim daha. Motifimizin, tohumumuzun son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.